Sayın Erdoğan 2000'li yılların başında daha siyasi yasaklıyken Amerika Birleşik Devletleri'nden destek aldı. Biliyorsunuz daha siyasi yasaklı bir kişi olarak Beyaz Saray'a gitti. Bir fotoğraf yayınlandı oradan. Yani biz bunlarla beraberiz diye siyasi yasaklı birisi olarak. Onun arkasından da kendisine Amerika'da Yahudi lobisi, Siyonist lobisi tarafından cesaret madalyası verildi.
Yani o icazet aldı değerlendirmelerine katılıyorsunuz.
Aldı. Katılıyoruz değil, hemfikir değilim. Desteklemiyorum. Öyle şey olur mu? Amerika'da icazet almak ne demek? Türkiye'de Cumhurbaşkanı olmak, başbakan olabilmek için. Onun güdümüne girmek manasına gelir. Nasıl ben buna müsbet yaklaşabilirim? Hiçbir zaman müsbet yaklaşmadım. Yaklaşamam da. Ben bunu ciddi bir eksiklik olarak görüyorum ve kendisi Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığını üstlendi.
Ama bu hep böyle devam etti mi mesela? Bütün iktidar yılları boyunca da o ilişki sürdü mü diyorsunuz mesela? Amerika ile 16-17 büyük kriz yaşandı.
Şimdi krizler başka bir şey, ana eksen başka bir şey. Özellikle ben oradaki Siyonist lobinin kendisine verdiği madalyayı giydirdi. Bir milli görüş gömleğini çıkardım dedi. Onlar hemen bir gömlek giydirdiler. Ve onu giymesi mümkün değil ki. O ne demektir? O ideallere hizmet edeceğim demektir. O ideallere bağlı olarak çalışacağım demektir.